Hepinize selam dostlar. Bugün e, Bedwars oynuyoruz. Hoş geldiniz. Evet. Aa pembiş, pembiş. Biliyoruz. Ne yapıyoruz? Al bakayım. Haçlık yaparız. Sonra çatır çutur yeriz.
Ee, onun bilgisayarı kötü. Benimki çok iyi. O kadar da iyi değil kanka, bana sal. Arkadaşlar bu hızlı yol yapmayı bilmiyor.
Kanka, kanka adam adam kanka.
Kanka sal.
Kanka sola sola.
Kanka ben aşağı atlayacağım. Atla kanka aşağı.
Aa öl. Öldüm. Öldüm. Kanka T N T lazım.
T N T. Hadi be. T N T var. Kanka T N T'yi sandığa koydum. Bir daha bir daha
Çüş. Gel gel. Kanka adamın ağzını kırdım. Üf.
kanka T N T'yi alıp gel. Ha ölmemişsin kanka, geliyor. Dur dur dayan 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 geldim.
Kanka ne ölmesi ya? Ölmek bizim adımızda yok.
Adam yukarı çıkıyor. Hop.
Kanka hadi hadi kır hadi kır. Kır. Aha.
Bu incici kanka alırsın üstüne.
Kanka ben direkt aşağı atlayınca öldüm.
Don't cry diyorlar kanka. Sana
Demiş. Kanka iki tane hesabı nasıl var lan senin?
kanka beni bekle. Beraber. Aa Bilal Doruk. Kanka benim hesabım çalmış. Kanka pusacağım.
Oha adamlar ağzımı kırdı.
Mal niye atladın?
Kanka bırak pusma, dalacağız direkt.
Kanka hayır, dalarsak olmaz. İki tane altı elma getiriyor tamam.
Dalarsak daha fazla dayak yeriz. Yok lan yok direkt. Kanka taktik maktik yok, bam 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 işte ya.
Kanka, kanka birlikte. Kanka çok pro oynuyor. Hadi.
Kanka adamın on yedi canı var, ben ne hadisi? Noob muyum?
Ya baba, kanka git sen elmasa sharpness falan bas ya.
Kanka adam ölmedi, adam ölmedi sus.
Böyle olmuyor.
Adamı adam ölmeden bize yaşam yok kardeş.
Kanka sharpness basarsak daha güzel olur. Arkadaşlar olduğum için hepsini kesiyorum. Benim adım Pro Selim.
Adın Selim bile değil de neyse.
Kanka atla atla.
Kanka kes artık onu be.
Kestim.
Ha helal. Kanka ben olmasam kesemiyordum.
Aynen. Hepsini sana borçluyum kanka.
Sağ ol kanka. Lan oğlum ben iki saattir demir şey, altın biriktiriyorum meğer. Hepsi sandıktaymış. Allah belanı versin.
Kanka. Elmasa gidelim.
Kanka sen git. Ya dur lan ben giderim. Fakir ya.
Niye anonim oluyor? Kanka ben Turkuaz'a gideceğim.
Kanka ben de Turkuaz'a gideceğim. Ben de onu gözüme kestirdim. Ortada bekliyor.
Kanka yatakları çok güzel duruyor. Kanka hep
Kaplamamışlar mı?
dağınık yol yapmayı seviyorum.
Kanka gel bunları sen alırsın. Hadi aslanım sen yaparsın. Ben de şuradan bir ortaya uğrayayım.
Kanka. Aynen.
Ama daha bloğum yok. Blok G G. Hadi şansımı deneyeyim. Oo yetiştim.
Kanka geri nasıl geleceksin?
Kanka atlarım daha kolay oğlum. Geri geri gelmesi daha kolay.
Kanka onu akıl ettin mi hiç? Allah'tan Bedwars'ta hiç acıkmıyorsun.
Harbiden lan.
Kanka ben bitirdim, neredesin?
Kanka yedi tane, tam yedi tane var. Şunu alırsam kaç tane olur? Tam sekiz tane. Tam tam obsiden yapabiliriz kanka. Gö- geliyorum.
Kanka gel gel. Ben yolu bitirdim, sen ne yapıyorsun? T N T'ye bakar bir T N T. Adam makro. Kestim.
Ha tamam. Dur lan obsiden almamışım.
Kanka obsidian'a ben set aldım.
Kanka biri geldi. Kanka ha tamam. Dedim Allah.
Set aldım kanka. Chest'e altı zümrüt koydum, sen de alırsın.
Ya kapla lan yatağı. Al şu altınları.
Kanka açayım mı? Dur açayım, açayım.
Kanka bende balta var.
Ben adamı kesmeye gideceğim. Kanka on iki zümrüt. Kanka trap açtın mı?
Evet.
Böyle. Hop. Nerede kanka? Adam nerede? Adam yok o.
Ya ne bileyim kanka.
Kanka Turkan bir kişi elen, elenecek.
Aa, oo tamam iyi. Nerede kanka?
Trap trap.
Nerede kanka o?
Bilmiyorum kanka. Niye anlamadım?
Kanka pusulayla bulayım mı?
Kanka yok set al.
Kanka ne seti bırak ya. Allah şansımı deneyeceğim. Ne diyorsun lan?
Kanka sal yazsana. Yanlış yere.
Kanka ben susturuldum ya.
Kanka şeyden, bizim fırından artık şey çıkıyor.
Çüş. Kanka çok erken yapmışsın harbiden ya.
Tabii.
Kanka sende de mi mute var? Niye yazmıyorsun?
Ne mutar? Kanka ben iyi.
Kanka adam şu anda...
Adamı gördüm herhalde.
Kanka adamın nerede olduğunu hala çözemedim. Ha kanka.
Sen.
Kanka adam yan base'imizin yan base'inde.
Ne?
Adam sarının yanında.
Kanka adamlar bütün haritayı elemiş ha. Yol, <laughs> bunlar bir süre yere yol yapmış.
Kanka adam sarıya gidiyor, ben de onun arkasından gideceğim.
Kanka mal mısın? Evet.
Mal mısın?
Evet.
Adam evet nereden bildin?
Kanka adam neredeydi?
Kanka adam yan base'imizin yanına gidiyor. Yan base'imize gidiyor hadi.
Allah. Ben de gidiyorum kanka. Oğlum adamlar bütün haritaya yol yapmış. Ah düştüm. Kanka Ender Pearl alsak.
Gerek yok kanka. Oyun çünkü G G.
Adam ben hala bulamadım. Kanka. Alın lan.
Evet ilk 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 win.
Ya. Görüyorsunuz ya baba. Bak.
Pro. Al bakayım.
Bak.
Al bakayım.
Kanka yeni hesap. Kanka bak şimdi kaybetme on altı, kazanma iki.
Aga be.
Kanka at. At. Altından at.
Dur kanka.
At.
Kanka benim kazanmam yirmi dört, kaybetmem altmış sekiz. Efsane lan. Değil mi?
Çok konuşma.
Bilal.
Kanka düşünsene bir de Eren abi elini koydum.
Allah benim belamı. Al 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 şunu al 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 şunu al. Şunu al şunu.
Kanka adamlar başlamış yola.
Lan şunu al şunu. Yanlışlıkla şey yaptım.
Tamam.
Hayır bu sefer savunacağız. Yok. Ha düştüm düştüm düştüm. Düştüm koş. Düştüm. Düştüm. Kırmasın kırmasın. Düştüm. Kanka kesemedim deme. Ağzım.
Adam geldi, adam geldi, adam öldü. Öldü.
Nerede kanka? Ya kanka adam atlamamış bile.
Yukarıda.
Aa, Allah!
Kıramadım al.
Allah! Kanka blok çek çabuk.
Sesin gitti kanka, mikrofon.
Ya blok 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 çabuk çabuk kanka çabuk.
Gel gel.
Kanka on altı tane bloğum var inşallah yeter. Kanka adam üzerimizde. Aa mal aşağı düştü.
Ben kıracağım.
Kanka direkt alalım, ne kırması ya. Aa Jory gitti gitti.
Kanka ben de gittim. Ya oğlum. Kanka adam geldi geldi. Ne?
Kanka T N T aa Allah bela.
Esprinin sırası değil.
<laughs> T N T almıştım inşallah aşağı düşmem. Helal be. Dur kanka T N T'm var.
Kanka dur.
Dal sen kanka onu.
Ben de
Düştü düştü düştü. Kanka kanka dur. Ay çok uzağa koydum.
bana odaklandı. Hadi.
Aha G G.
Gideyim ya. Kanka adam
Kanka bırak onu ben alayım.
gel gel.
Bırak onu ben alayım.
Ben aldım.
Kanka. Kanka gel Diamond'a gideceğim.
Kanka yeşile gidelim.
Ben şuradan Diamond'a gideyim.
Kanka yeşil çok kökenli, yeşile gidelim.
Bir parça bir şey alacağım. Hop.
Baksana abi yeşile. Adam sur.
Yeşil mi?
Evet.
Kanka onların ortaya yolu var, bekle. Kanka şu Diamond'ları bıraksam alır mısın?
Kanka. Almam.
Ha?
Almam.
<laughs> Biliyordum böyle olur.
Biliyordum ben böyle olacağını.
Nedir ne değildir arkadaşlar. Lucky.
Aa, ya salak ya. Ben de gelsen.
Ha.
Yine aldık neyse.
Lucky diyorum. Ne, niye anlamıyorum? Kırdın mı?
G G. Kanka dal dal dal.
Geldim geldim geldim. Adam. Kanka dal diyorsun, beni arkada kestim.
Kanka tamam o bende.
Bekle bekle, ne yapacağımı biliyorum. Sen oradan git, ben buradan git. Uzak kaçtım.
Bu arada kanalın adı Muhteşem İkili olsun mu? Kanka beni niye dinlemiyorsun? Kanalın adı diyorum Muhteşem İkili diyorum, olsun mu diyorum.
Allah bilir kardeşim. Oğlum niye adam geliyor bize?
Nereden? <gasps> Koş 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 koş.
Kanka ya yok mu bizde?
Nerede nerede?
Yukarıda.
Ha tamam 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 kanka o bende. Ya biliyordum kanka bunu yapacağını ya. Bilal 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 acil gel. Çok az canım var. Kanka bir düştüm mü o zaten daha kurtuluş olmaz.
Vurdum, havada vurdum kanka. Canı çok az.
Kanka ölme ölmesi lazım. Dur ben de yukarı çıkayım kanka.
Vurdum. Yukarı çık, sağdan soldan. Ay.
Hop! Allah belanı.
Kıramadı kıramadı. At aşağıya.
Aa dört canı var. Kanka kaç kaç şey.
Chest'e yayı koydum kanka.
Kanka kanka kanka. Kanka gittik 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 gittik.
Kapla kapla kapla. Kanka al al.
Kanka çabuk. Ya şurayı kapla, şurayı kapla.
Yemedi. Al al. Ben de bile koy koyamıyorum.
Aha noob bitti mi lan? Bitti mi diyendin? Aha noob.
Vurdum.
Aha noob.
Kanka alsana şu yayı.
Ver. Nerede kanka adam? Kanka kendine yer kuruyor.
Kanka gördü seni.
Kanka yayını bıraksaydım.
Aşağı geldim kanka. Kanka güzel kılıç olmadan hiçbir şey yapamayız.
Bende var da blok koyamamıştım.
Güzel kılıç lazım. Kanka hiç şeyin yok mu ya?
Kanka bu benim işime yarar.
Ya şimdi biz bu aptal yüzünden kırılırsak çok üzülürüm. Kanka gel şöyle.
Ver çekirge hopla Allahu Ekber. Zıplayıver çekirgem hoplayıver çekirgem. Zıp kanka attım aşağıya.
Of G G. Kanka diğeri nerede?
Şurada ortada.
Gördüm. Tamam. Tamam kanka o bende.
Kanka bu şey çok işime yaradı.
Ha bir tane bir tane altın.
Kanka adam yanlışlıkla şey düşürdü.
Bir tane altın. Bir tane bir tane altın versene.
Al.
Acil.
<laughs> Tam bir tane var.
Gidip keseyim. Kanka ortaya yol yok mu ya kimsede?
Bizim var kanka.
Allah senin bin belanı vermesin. Yolu kırmış.
Kanka yay var. Onu geçirmememiz lazım. Yürü yürü. Allah zıplamadı sevmiş. Kanka o...
Kanka V C geliyor.
Hadi.
G G.
Pro muyuz abi ya?
Ve bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bye bye.